Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Altın piyasalarında ilginç haberler gelmeye devam ediyor. Bir kota belirleme süreci var altın ithalatında.
G M C, G N F, G N
Beraberinde bu gece bir resmi gazetede yayımlanan tekrar ek vergiler var.
G N
Bir de 1 gramın altında yarım gram, 0,25 gram altınların üretilme yasağıyla alakalı bir haber akışı var. Bu fiyatları nasıl etkileyebilir?
G N
Yatırımcısı ne yapmalı? Altın piyasasında oluşan etkenler ve altın yatırımcısına yansıyan nedenler neler olabilir?
G N G N C, G N F, G N R, N G N F, kazanım.
Bu gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Bu sabah kalktığınız zaman altın fiyatlarında agresif yükselişler gördünüz. Resmi kur tarafında, internet tarafında herhangi bir hareketlilik yok. Ancak serbest piyasalara baktığınız zaman serbest piyasalarda gram altın TL fiyatında ekran fiyatıyla serbest piyasalar arasında tam gramında 100 liralık bir fark gördünüz. Özellikle altın dolar paritesinde 3000 dolarlık bir işçilik farkı gördünüz. Dün 62.200 dolar seviyesinden satılan 1 kilogram külçe altının bu sabah 65.290 dolardan satıldığını hep beraber gördük.
Aslında Kumaş
Hem altının gram fiyatında yaşanan bu 100 liralık değer artışı hem paritelerde yaşanan bu değer artışlarının tek bir nedeni var.
Sizin için vermişler galiba.
Altın piyasası ile alakalı gelen haber akışları. Altın piyasası ile alakalı malum ilk dün akşamki videomda da yorumladım.
Bazılarını Sağda.
Altın tarafında, altın ithalatı tarafında kota koyulması. Bu kotanın koyulması ile birlikte içeride altın tarafında bir panik oluştu. Bir talep patlaması yaşandı. O yüzden serbest piyasalarda bugün kapalı çarşı piyasasında gram altın TL fiyatı arkadaşlar 1775 lira seviyesine kadar yükseldi. Çok ciddi bir yükselişti. Şu anda saatlerimiz 17 ve yine kapalı çarşı piyasasında gram altın TL fiyatı 1729 lira seviyesinde. Ve ons altında 1926 dolar seviyesinde. Ons altında bir düşüş var. Normalde bugün gram altının tekrar 1690 lira seviyesinde olması gerekiyordu. Ancak 100 liralık değer artışları beraberinde 50 liraya kadar akşam saatlerinde geriledi. Şimdi bu kararlar gerçekten uygulanacak mı? Bu kota ile ilgili yeni bir güncelleme olacak mı? 1 gram altın basımı ile alakalı veya 1 gramın altındaki altın basımları ile alakalı bir güncelleme olacak mı? Buradaki haber akışlarını takip etmeyi sürdüreceğiz. Şimdi önümüzde iki türlü seçenek var arkadaşlar. Birincisi, Kota ile alakalı, ithal edilen kota ile alakalı sektörü, altın fiyatlarını veya vatandaşları etkileyen bir faktör ortada yok. Bu birincisi. İkincisi, içeride altın ithalatında mücevherat grubunda gelecek %20'lik ek vergilerinde yine vatandaşa yansıyan veya sektörü olumsuz yönde etkileyen bir faktör karşımızda olmayacak. Ama kotanın şöyle bir dezavantajı var. Özellikle kota uyguladığınız zaman iç taraftaki taleplerden dolayı işçilik tarafında, külçe altınlarda işçilik tarafında ciddi bir değer artışları ve işçilik koyma işlemi gerçekleşir. Tüccar veya kuyumcu bunu yüksekten maliyet yaptığı zaman haliyle bunu elindeki altına yansıtacak ve vatandaş, tüketici, kuyumculardan fiziki altın alan insanlar da bunu yüksekten maliyet etmek için tekrar bir süreç izleyecek. Yani burada külçe altına gelen kotadan dolayı işçilikler, mesela bugün 3000 dolar işçilik vardı külçe altında. Ne oldu gram altın? Normal fiyatla serbest piyasalar arasında gramında 100 lira değer kazandı. Demek ki bugün 1770-1780 lira seviyesinden gram altın alan vatandaş kotadan dolayı bunun yansımasını görmüş oldu. Peki bir de rafinelere gelen bir uyarı var. Resmi gazetede yayımlanmadı veya söylendi ama ortada beklemeye devam ediyor. 1 gramdan aşağı gram altın basmayacaksınız. 100 gramdan fazla da yukarıda gram altın basmayacaksınız söylentileri var. Ama resmi olarak ortada bir şey yok. Ne demek oluyor? Mesela siz düğüne gittiğiniz zaman, nişana gittiğiniz zaman, sünnet törenine gittiğiniz zaman elinizdeki bütçe yarım gram altına tekabül ediyor. Elinizdeki para 0,25 gram altına tekabül ediyor. Bunu artık alamayacaksınız türünde bir haber akışı var. Bilgi kirliliği var ortada. Resmi bir açıklama yok. Ancak ben bunun çok mantıklı bir karar olduğunu düşünmüyorum. Tekrar iptal edilme olasılığı çok yüksek. Bu konuyla alakalı bugün hem kamuoyuna bilgiler verdim hem röportajlar verdim ve bu konuyla alakalı sektör temsilcileriyle bugün görüşmelerim oldu ve dolayısıyla ben bu kararın geri çekileceğini tahmin ediyorum. Çünkü 1 gram altının, yarım gram altının, 0,25 gram altının basılması veya basılmaması ile alakalı direkt Türkiye ekonomisini etkileyecek bir etken yok ortada.
Şimdi bir şey ya zaten benim sofram zaten. Ben dedim annemle arayayım.
Yani burada Türkiye ekonomisine katkı sağlayacak, Türkiye ekonomisini şaha kaldıracak, bütün sıkıntılarımızı ortadan giderecek, enflasyonu geriletecek bir neden yok ortada.
Versinler şeyi.
Ve dolayısıyla karnınız aç, ekmek alacaksınız. Ekmek alacaksınız, cebinizde çeyrek ekmeğe yetecek kadar paranız var. Diyor ki o zaman ya tam ekmek almak zorundasın ya da ekmek almayacaksın. Karnım aç, yani altına ihtiyacım var. Cebimdeki param da 25 grama, 0,25 grama veya yarım grama yetiyor. Altın almayacaksın. Böyle bir model zaten mantıken kabul edilemeyecek bir model. Dolayısıyla Elinde 0,25 gram altın bulunduran veya yarım gram altın bulunduran vatandaşlarımızın herhangi bir sorunu yok. Yani benim elimde 0,25'im var, işte yarım gram altınım var, ne olacak falan türünde panikleyecek bir şey yok. Aksine onlara eğer gerçekten resmi gazetede yayımlanırsa, bu karar uygulanırsa onların avantajı. Çünkü sınırlı sayıda bir ürün olacak piyasada ve değerinden fazla fiyatı da satabilirsiniz. Dolayısıyla ortada panikleyecek herhangi bir problem yok. Ama süreç öyle bir yere gidiyor ki arkadaşlar, ben yine 2 ay önceki videolarımı yakından takip eden, bütün köşe yazılarımı yakından takip eden arkadaşlar çok iyi biliyor. İnsanlara altını yavaş yavaş uzaklaştıracaklar. Yani sistem öyle bir yere gidiyor ki artık gönül rahatlığıyla altın almak, altın biriktirmek vesaire bunlar tamamen tarih olacak. Yılın ilk 6 ayına baktığımız zaman gram altın yatırımcısına en çok kazandıran yatırım aracı. Bundan 20 yıl önce de böyleydi. Bundan 30 yıl önce de böyleydi. İnsanlar enflasyona karşı kendini korumak için altın alıyor, altın biriktiriyor. Ama insanların altın alması, altın biriktirmesi başkalarını neden ürkütüyor, neden korkutuyor onu bilmiyorum. Ama mantıken yarım gram altının basılmaması, 0,25 gram altının basılmaması zaten mantık dışı bir uygulama. Ve dolayısıyla resmi, mesela Anadolu Ajansı'ndan geldi bu haber akışı. Resmi bir kaynağa dayandırmamız gerekiyorsa bu haber akışını <clears throat> bütün Türkiye'deki basın bu konuyu haber yapıyor ve bugün akşama kadar bütün televizyon kanallarında bu konuşuluyor. Benim de 7 tane yayınım vardı. Bütün televizyon kanallarına bu konunun izahını yaptım. Yanlış bir karar olduğunu, bu karardan dönülmesi gerektiğini, bizim örf, adet ve geleneklerimizden dolayı insanların altın kültürü olduğunu, altın takmak onların kültüründe olduğu için siz aslında bir karar vermiyorsunuz, bir kültürü çöpe atıyorsunuz. Ve dolayısıyla bu kadar acemice verilen kararların bence ağır bir bedeli olur diye düşünüyorum. Tabii ki kota gelmesiyle birlikte tekrar ne olacak mesela, örnek veriyorum. Yine makas aralığı olacak, işçilik olacak. O resmi kur tarafında gördüğünüz fiyatları unutun. O televizyon ekranlarda gördüğünüz fiyatları unutun. Çöp yani, onlar hiçbir işe yaramaz. Ve rafinenin kendi insafiyetinde fiyat oluşumu olacak. Rafine ne kadar işçilik koyarsa piyasada o fiyattan altın olmuş olacak. Ve dolayısıyla da kuyumcu esnafı fiziki altın aldığı zaman kaça mal ediyorsa, yüksek alıyorsa yüksek. Yani burada perakende mağazacılığı veya kuyumculuk yapan sektörlerin hiçbir kaybı yok. Örnek veriyorum. Bugün gram altını 1700 liradan alıyorsa satış maliyetini 1700 liradan hesaplar. Yarın altının gram fiyatını 1800 liradan alacaksa işçilikli bir şekilde sana satacağı malın maliyetini 1800 liradan hesaplayacak. Ve dolayısıyla burada sektörü olumsuz yönde etkileyen hiçbir şey olmayacak. Ama Bu uygulamalar bence yanlış uygulamalar ve bu uygulamaların ters kararını yakında görebiliriz. İki ihtimali değerlendirdik. Bu ihtimal gerçekleşirse vatandaşlar ciddi bir anlamda olumsuz yönde etkilenecek. İkinci ihtimalde bu kararlar iptal edilirse ki edilmesi gerekiyor. Bu sefer de ortadan herhangi bir sorun olmayacak. Sadece kota tarafında bir sorun oluşacak. Bu kota tarafındaki problemler de fiyatlara yansıyacak ve altın fiyatları artık bundan sonra düşmeyecek. Özellikle bu haftaki ve geçen haftaki yayınlarımızda 1700 lira seviyesinin altında mutlaka gram altın alın. Bundan sonra 1700 lira seviyesinin altında gram altın göremezsiniz ve hemen bu haber akışları, kota işlemleri vesaire gelince de bugün 1777 lira seviyesine kadar yükselen bir gram altını karşımızda gördük ve hedef yıl sonuna kadar yine biliyorsunuz 1880 lira seviyesi ve buraları beklemeye devam ediyoruz. Borsa İstanbul Yüz Endeksi düşüşle, değer kayıplarıyla, kar satışlarıyla günü tamamlıyor. 7388 puan seviyesinde %1.08'lik bir değer kaybı var. Kar satışları normaldir. Bu kar satışlarını ben devam edeceğini bekliyorum. Çünkü borsa benim şu anda giriş yapabileceğim seviyelerde değil. Özellikle borsada kar alanlarında altın tarafında beklemesi gerektiğini de ifade ettim. Yani paranız boşta beklemesin. En azından altında bekleyin. Tekrar borsaya gireceğiniz zaman altınızı satarsınız. Borsaya tekrar giriş yaparsınız. Uyarılarım vardı. Aynı düşüncem yine geçerli. Yine borsaya giriş yapacak yatırımcılar elindeki altında zamanı geldiği zaman girişlerini yapabilirler. Dolar kuru resmi tarafta ve serbest piyasalarda 27 lira seviyesinin üzerine oturdu kıymetli arkadaşlar. Artık Ağustos ayı ile alakalı malum biliyorsunuz dolar TL kurunda 27.50 direncini bekliyoruz. Bu ay içerisinde hedefimiz 27.50 lira seviyesinde. Şu anda serbest piyasalarda 27.13 lira seviyesinde. Makasları görüyorsunuz, açılmaya devam ediyor. Resmi kur tarafı yeni 27 lira seviyesinin üzerine atak gerçekleştirdi ama tekrar serbest piyasalardaki kuru yakalayacak. Özellikle dolar TL kurunda önümüzdeki haftalarda bu değer artışlarının devam edeceğini bekliyorum. Yine Ağustos ayını size yorumlarken Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var ve dolardaki baskılanma bitecek. Tekrar Ağustos ayı içerisinde 27.50 lira seviyesinde kendine gözüne kestiren bir dolar kuru karşımızda göreceğiz. Uyarılarımız vardı. Dolar tarafındaki pozitif görünüm devam ediyor. Dolar endeksi bugün bayağı yükseldi. Şu anda 102.55 dolar seviyesinde. Dolar Endeksi yükselince haliyle doların karşısında euro dolar paritesi, altın ons fiyatı, gümüşün ons fiyatı, sterlin dolar paritesinde bir düşüş gözlemliyoruz. Bu da yine elinde dolar bulunduran yatırımcılar için de fırsatlar sunmaya devam ediyor. Psikolojik destek seviyemiz euro dolar paritesinde 1.0850 seviyesi. Şu anda 1.0937 seviyesindeyiz. Buralardan giriş yapanlar yine 1.12, 1.13.50 devamında 1.15 bandına kadar beklemeyi tercih edebilir. Avro TL kuru 29.58 lira seviyesinde resmi kur tarafında ama serbest piyasalarda 29.67 lira seviyesinde olan bir kur var karşımızda. Yine Euro tarafında şu anda dolara kıyasla daha ucuz olduğunu söyleyebilirim. Çünkü dolar stabil, sakin, o beklediğimiz agresif yükselişler daha gelmedi. Ama bunun yanında Euro dolar paritesinde bir gerileme yaşanınca haliyle Avro TL kuru da şu anda iyi alım fırsatları sunduğunu söyleyebilirim. Ons altında <clears throat> negatif görünüm devam ediyor. Satıcılı 1930 dolar destek seviyesi vardı. Aşağı yönlü kırıldı. Yani 1922 dolar seviyesi görüldü. 1918 dolar seviyesini takip ediyoruz. Buradan tekrar tepki alımının gelmesi muhtemeldir. Bu haftaki bant aralığımız malum 1930-1960 dolar seviyesi. 1930 dolar destek seviyesi test edildiğine göre yukarıda 1960 direnci var. Perşembe günü malum Amerika'da enflasyon verisi açıklanacak saat 15.30'da. Amerika'da enflasyon verisi açıklanınca haliyle ons altında hızlı bir toparlanma yaşanabilir. Çünkü Amerika'da enflasyon tarafında %3.2, %3.3 civarında bir yükseliş öngörüyorum. Gümüşün ons fiyatı 22.75 dolar seviyesinde muhteşem fırsatlar veriyor elinde dolar bulunduranlar için. Bu düşüşlerin kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Elimde dolarım var ve gümüş almalı mıyım? Ben bu sorunun cevabını kesinlikle verebilirim. Resmi kur tarafında gümüşün gram fiyatı 19.78 lira seviyesinde, 20 lira seviyesinin altında. Ancak serbest piyasalarda gümüşün gram fiyatı 20.39 lira seviyesinde. Düşük mü? Evet, düşük bir bant aralığında gezinmeye devam ediyor. TL bazlı gümüş almalı mıyım? Bu sorunun cevabı bende evet. Yine yukarıda 22, devamında 24 lira seviyelerini beklemeye devam ediyorum. Bitcoin tarafında ne öldürür ne güldürür, böyle ölü modunda bir piyasa oluşmaya devam ediyor. 29.382 dolar seviyesinde, 29.000 dolar seviyesinin üzerinde tutulma çabasının devam ettiğini gözlemliyoruz. Bitcoin tarafında yine 32.000 dolar direncini takip etmeye devam ediyorum. Dolar endeksini ifade ettim. Pozitif eğilimde olduğu için dolar karşısındaki bütün yatırım araçlarında bir satış mümkün oluyor diye gözlemliyoruz. Toparlayacak olursak bugünkü videomuzu Altınla alakalı okuduğunuz haber akışları veya benim paylaştığım haber akışlarının arkasında 3 önemli neden var. 1. Altın ithalatında kota. Sektörü ve tüketicileri, altın yatırımcılarını olumsuz etkiler. İşçilikleri fiyat farklılığını gündeme getirir. Ons altın dünyada stabil dururken içeride çok yüksek bir kur görebiliriz. 2. Yurt dışından gelen mücevherat veya altın grubundaki ithal edilen ürünlere, takılara %20 ek vergi. Bu hiç kimseyi bağlamaz, kimseye zarar vermez, hatta ekonomiye katkısı olur. Üçüncüsü, rafinelere gelen karar. 1 gramın altında gram altın basmayacaksınız. 100 gramın üzerinde de gram altın basmayacaksınız. İşte burada hem tüketiciler hem sektör olumsuz yönde etkilenir ve bu kararı mutlaka geri çekilme ihtimalini güçlü görüyorum. Eğer yaşanırsa böyle bir şey 0,50-0,25 gram altınları unutacağız. Artık düğün salonlarında herkes gram altın alamayacağı gibi, herkes çeyrek altın alamayacağı gibi Türkiye'de takı kültürünün de yavaş yavaş sonuna geldiğimizi bize göstereceğiz. Bunlar daha ne ki? İki ay önce paylaştığım videoları veya köşe yazılarımı tekrar kontrol edin. İnsan ve altınları nereye koydum? Gelecekte altın nerede olacak? İnsanlar nerede olacak? Neler planlanıyor? Bunu tek tek zamanında anlatmıştım. Tabii ki fiziki altının kıymetini herkes günün birinde mutlaka anlayacak. Geçen sene anladılar ama tamamen anlamadılar. Nasıl anladılar bunu? Bankadan altınları çekecekler, çekemiyorlar. Satacaklar, satamıyorlar. Alacaklar çok yüksek. Makas aralığını 100 lira, 120 lira açtılar. Hiç kimseye hareket yaptırmadılar. Ve dolayısıyla adamın bir işi var. Ev alacak, araba alacak. Bankada altını satması gerekiyor. Bir bakıyorsunuz piyasa fiyatının 100 lira aşağısında. Makas aralığı 120 lira. Dolayısıyla çok ciddi anlamda ucuza mal toplamış oldular. Bugünkü karlılık oranlarında bu makas aralıklarının çok katkısı oldu maalesef. O yüzden günün birinde fiziki yatırımların, fiziki birikimlerin herkes günün birinde farkında olacak ama iş işten geçmiş olacak. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle şahsınıza, evlatlarınıza selam ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.